Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle beraber Roblox'ta Noob Train oynuyoruz. Evet, çok değişik bir oyun. Evet. Kendi arkanızda noob'ları, hızınızı, zıplamanızı, boyutunuzu, uzunluğunuzu, öyle şeklinizi ve arkanızdan iç çıkarmıyor falan kendinizi yapıyorsunuz bildiğin. Bir de yaptığınız şeylerle böyle parkur yapıyorsunuz. Mesela bu ne? Mesela bu kız kafasını büyütmüş bak. Şurada. Vücudu incecik. Bak bu adam da çubuk kalmış, yemek yememiş. Evet. Öyle bir oyun. Kayıt aldım. Bir ara kayıt çalışıyorum çalışıyorum olmuyor. Meğerse bir de bir bakmışım mikrofon kapalı. Bir daha çekmek zorunda kaldım. Evet. Tipim de böyle Roblox'ta. Adım Lempolingo. Lempolingo zaten kafa topundaki adımla aynı. Evet. Ve daha çok Roblox videosu istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve beni desteklemek için abone olmayı unutmayın. Evet. Bak. <laughs> Neyse. Şimdi ne yapalım? Mesela bir tane parkur yapmaya çalışalım. Bu kolay. Şunu deneyelim. Evet. Müzikler de değişiyor. Şimdi buradan buraya mı atlayacağız? Olay bu mu? Parkur mu yapacağız böyle? Noob'lar zıplatın beni. Noob'lara bakın. <laughs> Yazıklar kaldılar. <laughs> Sıralalım bakayım. Aferin. Beşiniz de burada mı? Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Ekran dönüyor neyse. Birisi vardı. Ben öyle biraz arttırmak istiyorum. Evet. Çok fazla zıplıyorum artık. Hızımı arttırırsam noob'lar uçuyor. Evet. Mesela hızımı 1000 yaptım. Şimdi gelin gelsinler noob'lar. Oradalar. Görebiliyorum. Şeyi biraz azaltayım. Zıplamayın.
Bak hız çok fazla olunca olmuyor. Hı. Zıplayamıyoruz. <laughs> Evet. Zıplamayı da 100 yapalım. Böyle işte. Oyunun amacı bu. Böyle bir oyun. Her gün video atmaya çalışıyorum. Evet. Oyun böyle yani. <laughs> Anlatacak pek bir şey yok. Mesela burada müzik falan var. Avatar öyle bir şey. Buradan boyutumuzu ayarlayabiliyoruz. Mesela her şeyimi 1000 yapsam ne olur? Çok garip oldu. Noob'lar da büyüyor. Sıralanın bakayım. Beni devirmeyin bakayım. Şunları azaltacağım. Çok küçük yapacağım. Çok küçük olacağım. Çok küçük olacağım. Çok küçük oldum. Ne yapıyorsunuz? Çok hızlıyım. Durun bakayım. 50 yapalım. İnşallah müzikten telif yemem. Yuhuu. Oli oli tokuyor. Yuhuu. Drift yapıyorum. Evet, mobilden oynuyorum bu arada. Oyun hız mı yapayım? Onu mu istiyorsunuz? Öldüm. Onu iyi gibi de bir yere varamayız böyle. 30 hız yapalım. Tamam, iyi. Zıplama kalsın. Evet, çıkıyorum. Çıkıyorum, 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 çıkıyorum. Noob'lara bakayım. Kralınız çok yaşa. Arkamda kalmaları gerekirken. Bunlar niye böyleler? Yukarı çıktım, gelsenize. Evet. Şunu da şöyle alayım. Siz görmüyorsunuz ama. Orada kayıt alma şeyi var. Chatte bir şeyler yazıyor işte. Beşiniz de burada mı? Ne zıplayıp duruyorsunuz? 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Hazırız. Bir kademe çıkınca saymam mı gerekiyor? Neyse. Ona etrafta dolanıyorlar falan. Alın şimdi tek tek aşağıya düşün. Aferin. Ben bunu yapamayacağım sanırım ya.
Hızlı çıkış yolunu biliyorum. Hız iyi olmasına da ben hızımı geri istiyorum. Jump'ımı biraz daha azaltıp şöyle 1000 yapsam yeter. 1000 de fazla oldu. 150. İyi. Tamam. Şimdi gideceğim şey nerede? Burada. Hızımı bir 1000 yapayım hızlıca. Bunlar bunu gerektirir. Ve geri gidemiyorum. Evet. Şimdi bunu 30'a alalım. Ha. Bunlar istemiyorum. 30. Mutlar etrafta dolansın. Bu biraz büyük gibi. Yoksa daha demin çıktığımız mı? Çıktığımız değil mi? Kaydırak resmen ya. Noob'lar burada mı? İkinci noob. Diğerleri dolanıyor. Bir noob zıplayınca diğerleri de zıplıyor. Öyle bir şey, olay var. Bakın izleyin. Ucuna kaldım. Onlar da ucuna kaldı. Düşmeleri gerekiyordu. Küçük küçük küçük. Küçük küçük hamlelerle. Küçük küçük hamlelerle. Çok küçük hamlelerle aşağı alacağım. Bekliyorlar. Ben de düştüm. 5 noob da burada mı? Sayıyorum. Oradan sayamıyorum, gelin. 1, 2, 3, 4, 5. Okey. Bunları ben 3'e çıkartayım. 1, 2, 3. Okey. Şimdi gelin benimle. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Şah yaptım. Bum. İşte zıplıyormuşuz. Ha, aşağıdalarmış. Başka şeyler var mı?
Değişik şekilli şukulu. Hızlı olalım biraz. Ya haberlere bastım ben. Hızlı aramak için hızlı olmak lazım. Ha, hoppa. Şuraya gidebilir miyim? Oli oli oluyor. Bizim mutlar uçuyor. Şuna gideceğim. Şuna değil, şuradan uçacağım. Yuhu. Rampa gibi bir yer bulmam lazım şu an. Rampa gibi bir yer, rampa gibi bir yer. Aha orada. Aha orada geliyorum. Gelemedim. Evet, rampa gibi benim önümde bir yer yok mu? Çok hızlıyım. Bin hız neden bu kadar zor kontrolü? Hop. Durar mısın? Evet. Şimdi buradan rampa yok mu? Rampa, rampa bekliyorum. Rampa. Rampa istiyorum. Evet. Bu bir yapayım ben. Şunun içinden geçersem şöyle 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 geçemedim. Bir daha deniyoruz. Kız geçti, ben geçemedim. Geçtim ben de. Ha, rampanın önünden geçtim. Ha, rampa. Nub'u bekliyoruz. <laughs> Nub tenis topu oldu. Bana gel. Bakın şimdi Nub'a troll. <laughs> Nub'u trollüyorum şu an. Evet. Bu nerede? Ha. Evet. Bitirecek yer aradım da neyse. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like'da abone olmayı unutmayın. Bakalım videoya 5 like gelebilecek mi? Hep 5 like istiyorum. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Mutlu geliyor zaten. Görüşürüz.